Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eve döndük. Eşyalarımızı yerleştirdik. Kayıt dışı köylü bulduk.
Hani hırsızlığı yapıyordun lan sen? Şaka yapıyormuş.
Bakın zombi köylü. Köyle koyduk ismini. Evde biraz fight yaptık <laughs> köylüyle. Ya arkadaşlarıyla.
Sormayın. Bunun kalkanı full ona gitti arkadaşlar.
Şimdi bu içine girmiş olduğun şeyden çık diye atayım mı? <laughs>
Buradan at da kesin kafasını.
6 tane daha var şu an. 5 tane daha var. Zayıflık nasıl acı?
Gidiyor o sıra. İyi canım 6 var.
Üf, zayıfız hadi.
6 var.
300 500. Gel lan. Aa, kürsüyü koymadık.
Sen kürsüyü doğduktan sonra iş verebiliyorsun.
Ha tamam. Ana. Lan oğlum yaşlı şeyden çıkarttım. Gel.
Bir şey olmaz, insan olacak. Kürsü nasıl yapılıyor şimdi?
Yaptım ben, kürsü yaptım.
Nereye?
Ya aşağıdayım.
Söylemedim.
Lan dedim ya kürsü yapıyorum diye. Tamam dedin hatta. Sen tamam dedin lan.
Ne alakası?
Oğlum ne yaptın sen buraya? Şeyler nerede?
Ne var ya?
Bekle, zombilikten çıksın. Öyle değil miydi?
Köyle. Ben köyden misin abi? Zombikten çıkacak tabii, bekle.
Bekleyeceğiz. Sonra kütüphaneci olacak. Büyüyünce hacı. Hadi kütüphaneci ol, seni yayımla avlayayım.
Kütüphane. Kütüphane. Kütüphane yok. Kütüphane.
Hadi lan. Vay bak, yeri hazır, bura olsun yeri. <laughs> Orayı bir kıralım ya bir ara.
Kim geliyor? Köyle geliyor.
Kral geliyor. Bir ekran görüntüsü alayım ya.
Bak bize odaklanmayı bırakıyor mu? Hala bize.
Bir dakika. Bir dakika çıkar oradan.
Tamam inşallah odalar tamam.
Oğlum çıksana. Bana çık.
Ben çıktım.
Bir dakika. Ha, yanına da geç, öyle de çekeyim selfie. İçinde kalmasın. <laughs> Köyleyle birlikte.
Geliyor.
Bakışın, öpüş şey yapın. Ha. <laughs> Ekran görüntüsünü buna koyacağım. Artık kendi ekran görüntüsünü alıp koyabilirim.
Ben elimi ileri koyabilsem aynısını yapacağım da elimi ileri koyamam.
Only you. Hadi lan. Hadi lan. Bu biraz uzun sürecek. Ben biraz zombi bulup geliyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yaptım çünkü zor modda olduğum için kapıyı kırabiliyorlar.
Gece olsun.
Tahta kapı. Bana creeper verin. Hop. Oy creeper.
Doğukan elimizde yeterince barut var. Neyle yapıyordu?
Yetmez.
Barut artı kağıt mı? Hayır hayır şey anlamda. Yapım aldım.
Kanka çok uzun önce yaptığım için hatırlamıyorum ya.
Barut artı kağıt mı?
Bir şey daha.
Kağıt yapıyor.
Bir şey vardı ya. Neydi lan ismi?
C. Bye bye.
Onu 3'e 2'ye upgrade'lemenin yolunu unuttum ben mesela.
Ya 3'e 2 upgrade demek lükse girer ya.
Yo yo girmez.
2 barut bir kağıt, tamam.
Hepsini yapma la, barutların kalsın biraz.
Yok sadece kağıt yap. Kağıt yok biliyor musun zaten?
Aşağıda bir ton gel şeker kamışlarını topla.
Diyeceğim de kendi baltam yok biliyor musun? Balta yap.
Ne düşürdü?
Ya da aletler çanta var.
Altın koruması. Oğlum siz biraz kalabalıksınız. Oğlum oku çok seviyorum ya.
Bunun elimde niye taş kazma var? Hala köylü olmamış ben.
Ya bıktık. Creepy bıktı. Ha şurada var.
Lan benim kalkanım yok.
Bir şey olmaz. Barut var mı? Var. 5 tane barut topladım bile daha dışarıda. Zor modda olmanın avantajını çok seviyorum ya. Çok güzel.
Ben de okçulardan okçu ha, çok okuna sonsuzluk var değil mi sende?
Ne?
Sende sonsuzluk var mıydı?
Bacı ismi ne biliyor musun benim okun? Ay, ne yaktım be?
Evet. Bana da bir yayın yapak ya çok iyi.
Al biraz yayla oyna lan benim. Ya, benim yaya bakmış mıydın sen?
Neyse.
Bir bak bakayım. Bak da yay gör. Gözlerin yay görsün.
Buna bir tane zombi doktoru ha biliyorsun.
Zombi doktoru ne lan? Ha. Nasıl? Özellikleri. Kank bol bol creeper avla. Bol bol creeper avla.
Creeper gördüm de anlarım ya.
Evet, creeper daha önemli. Bizim acıya bakayım ya. Dayı ne yaptın? Neredesin?
Aa kürsü verim gel bana.
Kürsü nerede? Aman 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 kim oynuyor? Ya bu şarkı neyin lan? Neyse. Gel artık. Neredesin? Neredesin? Lan nasıl vuramadım he? Nasıl vuramadım he? Hacı getireceksin mi? Polis bir şey.
Delal dedim oğlum.
Ayıp ya. Ver.
O Creeper kutsanmış Creeper Doğukan.
Okuma düşmedi.
Arkası.
Oo XP.
Burada bir Creeper var Doğukan. 3 aydır onu vurmaya çalışıyorum.
Hı. Bra. Kanka.
Hayır sorun şu ki tüm oklar arkasında kanka Creeper'ın.
Dayı. Ha? Ha.
Uyumaya gidiyor.
Bir tane daha yatak yapalım.
Ha dur çit alalım.
Dur ben bir yatak alayım oradan.
Ben uyuyabileceği küçük bir alan yapayım yani.
Aman aman aman. Yataklar burada.
Beyaz yatak. Ben de ama ben... Oğlum sen niye adama lüks daire veriyorsun?
Boş ver.
Ben de burada uyuyacağım lan. Kürsü nereye lan ha?
Kapıyı kırdın mı? Kapıyı koysana oraya.
Hangi kapıya lan?
Bak. Bak.
Ha.
Doğukan.
Oğlum çıkmazsın dışarı. Bu kalsın burada. Şuradan kral.
Biz de onu açabiliyor mu çift kapısı?
Açamıyor diye biliyorum. Kütüphaneci.
Açamıyor.
Ayağa kalk lan. Hızlı çekiş 3. Wow.
O sadece arbaletli iş yapıyor. O yüzden kırıyorum kanka.
Olsun oğlum arbalet.
Yok kanka arbalet güzel değil ya.
Tamam ya kral. Ben alacağım.
Ver ben biraz yapayım.
Nerede ki oğlum, sende zaten. Boş yap. Zombi ne yapıyorsun kanka orada? Hayat nasıl?
Kütüphaneci olan ne ver?
Kanka bir okçu ok şeyi versen. Ne oldu? Peki şu an?
At koruması boş. Al yayını.
Kim? Ya. Şu camı kırıyorum. Çık lan.
Böyle oyalanacağım arkadaşlar.
Gel buraya gel.
Doğan oraya şey sen koyacağım diyorsun.
Evet. Ne geldi?
Deme yok.
Şişleme mi? Kalk lan. Uyuma.
Doğukan. Doğukan kapa Doğukan Doğukan.
Niye?
İçeri tavuk girdi.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. Al çiğ tavuk.
Aa bunlar buradan giriyor zombi. He, orayı ayarlamam lazım. Neyse sabah olsun, gel uyuyalım ya.
Adamlar parkur mu yapıyor?
Evet.
Tam köydeyle daha fazla uğraşacağım.
Ne yapacağımı unuttum. Ne yapacaktım? Çabuk söyle. Ha cam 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 cam.
Cam cam. Cam var arka sandıkta.
Hangi sandıkta?
Toprak sandık.
Hangi sandıkta?
Toprak sandık, toprak sandık, toprak sandık. Madenin yanında toprak sandık.
Çok varmış ama neyse. Tamam alalım.
Ha diğerleriyle şey yap.
Ne yaptık sen söyle. Hadi.
Sır. Ben şunu
Camdan zırh mı yapıyoruz biz? Ne zamandan beri camdan zırh yapıyorsun? Uyusana kanka ya.
iksir yap.
Uyusana. Aa canavarlar gel, bir canavar avı ya bir de.
Yakında canavar. Ben onunla tam kapıyı açık bırak.
Oğlum sen niye çit kapısını kapatmadın?
Unuttum.
Kapat dedim. Ayıp ya. Evimize giriyor. Oğlum baya kalabalıklar bu arada.
Bence üst kata alalım yatakları. Boş ver, boş ver.
<laughs> Bu ne oğlum?
Boş ver, boş ver. Üst kata alalım.
Ercü ineklere vuruyorum zombi yerine, normal mi?
Lan
Ya şurayı çitle kapatalım, güvenli olsun ya.
Doğukan gel eve. Doğukan gel eve gel. Üst kata al yatağı.
Bu arada ben her yeri çitle kapatmak istiyorum, girmesinler bir daha bizim mekana. Çok tilt oluyorum böyle olunca.
Doğukan ben şuraya yatağımı koydum. Yakında canavar.
Aa! Aa! Bir şey yok, bir şey yok, ben hallediyorum.
Creeper.
Yattım ben Doğukan damla. Üst katta. <laughs> Üst kata çık.
Tamam ben.
Üst kata otur Doğukan. Doğukan gel lan, su çok güzel.
Yalan.
Kapadın mı?
Hı hı. Sen yapmadığını yapabiliyorum.
Al yatağını.
Ayıp ya. Yatağım nerede benim ya?
Ya ben aldım senin için. Aşağıda al yatağını dedim, almıyor.
Gel gel çatıda yatalım, çatıda.
Yok, burada yatabiliyoruz.
Yatamıyoruz. Ben yatırmadım.
Ha.
Sabah oldu ama ben yine de yatacağım. <laughs> Oh be <laughs> rahat. Bak ne güzel güvenli evimiz değil mi?
Ah, gün manzarası.
<laughs> Gün Gün doğumu.
Üzerimize dolu çiğ yağacak ama.
Yok ya, bir şey olmaz. Nerede la?
Yatakta nasıl bana geldi?
Ayıp ettin. Neyse creeper'ları alıyorum.
Oyun nasıl?
Çatıdan.
İyi yapıyorum. Creeper'ları yoksa avlayamam.
Barut bayağı lazım barut ya. Ben barutçuyum aga.
Aman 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 kim geliyor? Kral geliyor. Kraliçe.
Biraz daha şöyle atacağız. Şöyle. Nasıl ya? Tamam. Kanka bana çit yapar mısın ya? Atımı yaktım yanlışlıkla.
Yapamam kanka.
Ata nasıl vurdum?
Balıklarla uğraş. Aa, şeylerle. Şeker kamışlarını topluyorum ben kanka.
Atıma vurdum.
Aman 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 kim geliyor? Şeker kamışı geliyor. Kolesterol geliyor.
İyi av yaptık ha.
Bir okçu bana sıkıyor suyun içinde mi?
Okçu nerede lan?
He.
Biri bana vurdu ha.
Suyun içinde.
Oğlum bana nereden vurdun? Öyle vuruş mu var?
Sen de onu oradan vur.
Ha buradan vurmuş. Endermanlar sakin olur musunuz abi? Ben size bulaşmadım da. Ha bak burası bizim mekana, yanlış anlaşılmasın yani. Burada aklınızı alırız. Öyle gezmekle Enderman olunmuyor.
Gerçekten alırız bak. Burası End City'ye benzemiyor kardeş.
Aynen ha, burası bir yer işte. Hiç kimsenin bilmediği bir yer. Hayırdır yani ha.
Burası bizim evimiz ha. Welcome to Undertale.
<laughs> Burası Silivri.
Welcome to Cehennem diyeceğim nedir var oyunda.
Oh. Şimdi ne yapıyorsun lan? Niye bıraktın bunu?
Buçuk.
Epeksi dokunuş veriyor. Onun için mi?
Ya hayır hayır bırak. Aa, İpeksi konuşmasını da yarar da bırakmadım aslında.
Oğlum bir kitaba yapıyor lan.
Sadece bir kitap ama.
Evet. Epeksi dokunuş. Bayağı alalım bundan ya. 3-5 tane. Ayıklayalım.
Tam kitap da yapıyor mu ya?
Oğlum bizim en kötü bir zümrüt desin. Bizim zümrütümüz bol var ya. 28 tane var ya. Üf üf. Bir tane de okçu yapalım da çubuklardan zümrüt kasalım kanka.
Doğukan bak.
Yani kimsenin sağ tık gibi ananı avradı.
Bak burası da saat kurbanı.
Baltanın. Ha, orayı da düzelttim. Nereye oraya?
Ben düzeltirim. Yanlış oldu. Düzelt, şuraya kırsana.
Ne?
Ay.
<laughs>
Ay. Ay.
Doğru.
<laughs> Ya ne diyoruz biz ya? Ya alın bizi buradan.
Doğukan, şey diyeceğim. Elimizde ne kadar şey var Creeper?
He.
Sonuçta bir stack artı 11. Ne kadarını şey yapayım?
Bende 9 tane daha var, koydum. Yarısına yap yani. Yeter yani. Aa, eğer gideceksek bayağı yani bayağı yapalım.
Yarısını yapayım mı?
Yarısından biraz daha fazlasını yap bence. Ama bence. Susadım ya. Ben bir su içeyim arkadaşlar. Bir su içeyim. Kendime geleyim.
Bunların hepsinin yarısını yapıyorum.
Yap kanka, uçalım.
Biz Blaze Rod'u ilk sıra koymuştuk değil mi? Tamam. Şuraya. 17 şuraya. Yok buraya kemik yok. Yok tamam. Buraya.
Oh, rahatladım. Kusura bakma ya, ses geldi.
Evet annem efendim. Verebilirim anne.
O kulaklığı kırdı. Evet, kulaklığı kırdı Ercü. Tak, bura kesilmiş olabilir. Burayı kesmiş olabilirim arkadaşlar. Belki. Tak, Ercü kulaklığı kırdı. Ne? Neyse. Ha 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 ha.
5.30 annem saat.
Bir dakika, kulaklığı çıkartmam lazım. Ercü. Şu an mu? Neyse. Ercü gelene kadar bir yerleri düzenleyeyim. Ye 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 yiyeyim. Estebana bale de bale bale. Bum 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 bum. Şunu buraya koyalım. Kusura bakma, vantilatörü düzenliyorum da ondan ses gelmemiştir umarım. Hava biraz sıcak. <laughs> Birazcık sıcak.
Doğukan ikimize de yarımşar stack oldu.
Ha. Kanka ben de yapsaydım bir tane lan. Bayağıdır yapmıyorum, unuttum.
Var oradan bir barut al. İki barut al. Al bir tane daha kağıt.
Onları ikiye upgrade'lerim bu arada.
3 stack o yüzden.
Nasıl? Bence çok zor bir şey değildi lan.
Değil mi?
Oğlum bir tane ne oluyor? Bir tane barut, bir tane kağıtlı oluyor.
O zaman bu ikinci seviye mi? Çünkü iki var istiyor. Aa, aynen ikinci seviye yapmış.
Ha aynen aynen.
İyi, iyi.
Bana ver kanka yarısını.
Tam ya sen de birinci seviye yaptın ya. O kalsın orada.
İkinci seviye yaptım ben. Bu arada.
Tamam şu beşliği verin ben de altı kalsın beşli olsun.
Ben sana bir tane attım.
Hayır hayır
Kaç versen?
39.
Aa ben elmas zırhlarımı giyeyim ya. Şu pantolona bir şeyler basacağım. 2 dakika. Lapis alayım. Lapisten başka ne gerekiyordu?
Sadece
Bir şey gerekiyor mu?
ya elmas büyülü elmas pantolona büyü basamıyorsun.
Nasıl ya? Ama tamir.
Tamir var işte basamam.
Dur. Neyse kitaptan basarım.
Büyülü kanka.
Kitaptan bir şeyler vardır.
Bana ne veriyor? Ne veriyor? Bu dönem 5 artık.
Bir şey yokmuş. Neyse. Şu kitabı bağlayayım ben.
Ha sadece bir kitaba kitaplık mı veriyor? Ben mi yanlış biliyorum?
Ben de öyle gördüm. Hatta deneyeyim dur. Kitap varken.
Ha yok 900 yıldızıymış.
Bilir.
Galiba onu sen iyileştirdin ya bana ne?
Aa, bir tane zümrüt istiyor. Bir zümrüt istiyor. Kanka bana zümrüt verir misin?
Bizim
Bir zümrüt.
pardon. Bu arada bana indirimli satmıyor ha.
Nasıl ya? Neyse eğer merak ediyorsan şu videodan bakarsın. Alayım mı İpek dokunuş biraz?
Al 3 tane falan abi.
3 tane yeter ya, abartmaya gerek var mı? Ha hem de ha kitap yapsana. Bir tane zümrüt yiyor, bir tane de kitap istiyor kanka. İpek dokunuş için. Kitap sana zahmet veriyorum ama yani İpek dokunuş istiyorsan mecbur yapacağız.
3 tane kitap yap. Bak oradan kitaplık alıp bir kitaplık alıp 3 kitap çıkarabilirsin.
Ya burayı büyü yapalım. Kanka kitaplar niye boşuna şey yapıyorsun?
Hayır hayır ablamın sattığı bir kitaplık alıp.
Oo bak hemen gösteriyor elle, görüyorsun. Kaç tane alayım dedin?
Ya bende bu var. Al bir iki tane.
3 tane yeter mi?
Al bir tane.
Yeter. Ne yapacağız oğlum? Zaten var İpek dokunuşlu olanları. Kürsüye çıkalım, okçu masası yapıp zümrüt kasalım yoksa kitapçılıktan devam mı?
Aldın mı? Ya elimizde daha zümrüt vardı ne kadar var?
Daha var ya, 25 tane var.
25 tane falan olması lazım. İyi. Önce biz bir tamir bulalım biraz.
Koy.
Tamirlerin hepsini alalım.
Tamam olur olur olur.
Ne verdi?
Ne var ben bakıyorum. İpek dokunuş açık.
Bir dakika. Ha.
Dur bakalım ben büyü bulana kadar ayarlarım ya ben. Sen
Ben bakayım, ben de bakayım.
Tamam ben koyayım sen bak.
Uğraşmayı seviyorum. Apex konuş diyor oğlum. Görevinden ayrılmadan mı koyuyor sen daha? Dur bak, görevinden ayrılsın.
Yok.
Görevinde oğlum, daha işsiz değil.
Bırak lan işsizsin pezevenk.
İşini seviyor kanka.
Unut artık öyle bir iş yok.
Yo. Bak seni tekrar zombi yaparız, adam ol lan. Yaparız bak ha, biz deliyiz. Bak yaparız.
Yatağım var.
<laughs> Yeşil gözünü.
Allah.
Şimdi şu diğer yataklarda kırsana <laughs> belki ondan. Bilmiyorum. Lan ne bakıyorsun? Oğlum sen deli misin?
Sen artık kitapçı değilsin. Değil. Unut artık.
Allah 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 Allah. Ne veriyor? Savurma veriyor. Güç veriyor. Sadakat 3.
Gözlükleri çıkar lan. Yakışmıyor sana.
Savurmayı ne yapacağız aga ya? Güzel değil ya. Oğlum bu niye bırakmıyor işi?
Hayırdır lan çıkmayı deniyorum ben.
Bırakması lazım. Hayda.
Değiştirdiler mi?
Nasıl değiştirsen oğlum? Bence değiştirmemişlerdir. Hah.
Bak sen şu an çalışansın tamam mı?
Ne oldu? Hala pek konuş.
Artık değilsin.
Sen bizim dediğimizi anlıyor musun? Bak bak bir dakika. Okum nerede benim?
Bak.
Oğlum bak. Uyuyor.
Gel uyuyalım biz.
Tembel teneke.
Gül gibi uyuyan, yılanı uyan. Lan adam yatıyor.
Uyandırdın yürek yemiş sanki. Kanka yarına tüm her yeri bir çit kaplayalım ya. Bizim mekanımızın olduğu belli olsun.
Ne çitiyle kaplayalım? En çiti. Taş çiti.
Normal çit. <laughs> Ne oldu, ağaç kırmayı özlemedin mi?
Hayır, hiç
İstiyorsan taşlardan da yapabiliriz. Güzel durur taşlar.
Bak şuraya gene Atatürk Parkı yaparım bilirsin oraya.
Ya kasıyor kasıyor.
Tamam sen. Ben bu adamı aldım. Evet.
Lan vurma adama.
Tamam ana. Ya benim durumum kötüleşiyor senin değil.
Öldürdün mü sen adamı?
Hayır. Hayır sadece bir yumruk attım.
Ne yaptın?
Yumruk attım.
Oğlum atma, bir canı vardı en son onun.
Hatta kritik yumruk attım.
Oğlum sen manyak mısın? Onu hissettim zaten. Atma, adamın canı yok ya.
Oğlum bak sen
Canı yok diyoruz, adamı vuruyor ya.
kitapçı değilsin.
Allah Allah.
Çıkmıyorsun lan. Lan çıktım psikopata bak. E amına koyayım diğer iki yatak yok. Gece olunca nereye gideceğiz? Bana bakma ağzını burnunu kırarım.
Adam kanka sakinleş. Siz kardeşsiniz ne diyorsun?
Aa dışarı tüccar gelmiş dur bir.
Güzel bir şey veriyor mu?
Yani cüceri uyandırdın.
Yılanı uyandırdın. O kadar güzel söylüyor ki kesinlikle telif yiyeceğiz. <laughs>
Aa, akasya fidanı veriyor. Kuş fidanı veriyor. Ateş mercanı bloğu veriyor. Ve mavi buz veriyor. Hiç değerli bir şey vermiyor.
İstesek onları buluruz ki.
Evet. Biz gezginiz biliyor musun? Biz bize iş yapmıyoruz.
Ha ben gezgin değilmiş artık. Ben yoruldum. Ama Elytra aldıktan sonra değil mi?
Kürsün benim, bu kürsü benim, senin değil.
Hadi arkadaşlar biraz uçalım.
İşin yok senin. Senin işin yok.
Acı acı acı. Acı sakin ol. Arkadaşlar like atın da acı sakin. <laughs> Dur hemen bir şeye bağlıyorum değil mi?
Ha sakin.
Nasıl uçuyorduk lan?
Zaten
Uçuyorum lan. Vallahi. <laughs> Hop indim.
ben de Allahu Ekber.
Tamam, bu kadar bana yeter biliyor musun? Tamir lazım buna. Bunun kaybolması istemeyiz değil mi? Kanka.
Sorma yani de Ent'te hiç tamir kitabı çıkmadı.
Yürek yemiş sanki mübarek.
Ah çarptım.
Vallahi bayağı da şey olmuş ya.
Bu arada dayanıklılığı çok hızlı azalıyor. Böyle kırılmaz kuş artı tamir lazım.
Neye?
Lan dışarı çıkacak kürsü önce de. Kapıyı dur. Yok kapağı.
Hadi kanka. Kanka taşımız çok yok biliyor musun? Taşları harcamayalım. Tahtadan yaparız.
Oğlum bak. Çocuk beni ağzını burnunu kırarım. Git lan yerine. Git yerine.
<laughs> Ercü sakin ol. Yapmayın siz kardeşsiniz.
Değiliz lan. Çocuk okumuş edinmiş kürsüsü vermişler adama. Kürsüsünü çalıyorum hala ben bu mesleği yapıyorum. Yapmıyorum lan sana.
Adam oğlum, adam işine bağlı bir adam. Anlamıyor musun?
Ama artık öyle bir iş yok.
Nasıl yok?
Ha kürsüyü koydum zorla içeri götürebiliyor. Oğlum bak direkt otomatik kürsüye gidebiliyor.
Ercü oyunun sesini.
Hani
Her like Ercü sakinleştirme. Ercü sakin ol deme değil mi?
al vermiyorum lan sana kürsünü. Ah.
Ercü.
Ah senin olsun Zafer. Ah.
Ercü.
Sen kürsü seversin Zafer.
Ercü. Kanka.
<laughs>
Sakin ol. Sakinleş. Kanka lan. Ay ne diyorum lan ben. Ya sıçacağım bu yumurtadan nefret ediyorum artık. Git hayatımdan. Ya
Ben Zafer'le sohbet ediyorum kardeşim, bağırtamaz mısın ya?
bak. Beni mi takip ediyorsun?
Beni mi bitireceksin? Ha?
Tamam lan burada kal. Pezevenk. Kapatsana şuraya gitmesin.
Ya hani hız iksiri yapıyordun ya?
Yaptım oğlum.
Yapmış.
Nasıl yapmadın mı? Bakayım. Oğlum şeker nerede? Şeker ver bana. Aldım. Buraya şeker koyunca olmuyor muydu ya? Deneyeyim.
Oğlum ne yapıyorduk lan?
Oğlum.
Aa ya. Yo bu değil. Aa. Nasıl yapıyorduk lan? Unuttum.
Daha Ghost gözyaşıyla anında patlama yıldızları yapayım mı?
Gerek var mı? He iyi ya.
Vardır be.
Olur yeriz. Kaç tane var? Bir tane de ver kendime yapayım. Ha yok. 3 tane mi olacak ama?
Üçlü üçlü oluyor evet.
Nasıl yapacağız?
Peki bunu nasıl iki?
Oğlum bu etkisiz diyor.
Öyle de. Evet, etkisizin üzerine diyor.
Koyuyoruz olmuyor bu. Al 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 tohum koyayım al. Al al, havai fişek ister mi çocuk adam? Bekle, elime ne geçerse koymaz mıyım ben şimdi buraya? Al magma kremi koyuyorum hadi. Hadi götünü yiyorsa bir şey olma.
Ha biz netherrack koymadık ki. Hayır.
Aa. Nedir? Baksana kaç tane?
Nether bitkisi.
Bak. 5 <laughs> tane var.
Bir tanesini koy.
Bunları ekmemiz lazım.
Doğukan bir tanesini koy. Diğerlerini koy.
Ha varmış lan, varmış. Pardon pardon.
Ekim yapmamız lazım mı ama?
Olmadı.
Tamam.
Burada bir hata var.
Blaze mi bu? Blaze şey mi?
Biz nerede hata yaptık ya? Patlayıcı yapmamamız lazımdı galiba bunun için. Yo, patlayıcılığı hız olmuyor muydu? Oluyordu.
Ben bunları atarsam şişeler gidecek ya.
Ya biz bunları sonra yapalım. Ben araştırırım sonra ya. YouTube'dan. Şu an videodayız yani. Hatırlatırım.
Ben Google'dan baktım da böyle diyor.
Ben de öyle hatırlıyordum biliyor musun? Ama olmuyormuş. Yürek yemiş sanki mi? Ay yeter, çık aklımdan. İstemiyorum. Hadi hadi gel çit dövüşeceğiz lan, kaytarma. Arkadaş biz burada bir video sonlandıralım, biz gidip çit tak. Hadi gel çit. Ağaç keselim ağaç.
Envanteri boşaltmamız lazım.
Ağaç gel ağaç keselim bir şey. Ağaç bir şey. Şşt lan. Gel.
Ne var ya?
Gel hadi gel. Bak 34 tane meşe fidanı aldım. Şuradan şey de alalım. Kemik tozu. Hadi gel. Aldım. Gel ben sana veririm.
Envanteri boşaltmam lazım.
Arkadaşlar biz burada videoyu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bu gördüğünüz her yer bizim arazi artık. Buraya geleni bıçaklayacağız. Girmek yasak, izinsiz. Ama koyayım senden nefret ediyorum. Sen beni kaç bölüm önce soktun. Ama seni var ya. Seni mahsus acı çek lan. Tüm bitkilerini yıkacağım seni var ya. Yok edeceğim oğlum.
Oğlum bu çocuk da hiçbir şey hatırlamıyor. 10 bölüm önce kendisini sokan oraya.
Kinlendi. Beni soktu. <laughs> Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.